Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 günde Türkçe kampının 9. günündeyiz. Bomba gibi gidiyoruz. İnşallah çok faydası oluyordur videoların sizlere. İnşallah izlediğiniz her zaman gibi değiyordur. Sözcükte yapıda uygulama 2 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gün içerisinde uygulama 3 de gelecek artık. Doyacaksınız sözcükte yapıya. Açık maçık kalmayacak hocam. Olay bitecek inşallah. Peki bu uygulamada ne istiyor bizden bakalım bunlar? Yapım eklerinin diyor görevlerini yaz. Ha, daha önceki videoda biz yapısını söylüyorduk. Basit türemiş birleşik. Şimdi artık yapım eklerinin ayrıntısına giriyoruz. İsimden isim, isimden fiil, fiilden fiil, fiilden isim ne yaptıklarını yazıyoruz. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle orman kelimesini şöyle bir yazayım ben. Orman, isim. Ormanlık, isim. İsimden isim yapmış. Şimdi bu isim kökü zaten burada sıkıntı yok. Bu ne yapmış? İsme gelmiş. İsme bir daha isim yapmış. İsimden isim yapan yapım eki var. Var mı soru işareti? Bence kesinlikle yok. Canavar gibisiniz hocam. Sizden kesinlikle bir şey kaçmayacak, buna inanıyorum. Yapı kelimesi. Yapmak fiil kökü, sonra yapı isim. O zaman bu fiile gelmiş. Onu isim yapmış. Bu da çok net. Hadi görülesiye bakalım. Görmek kelimesi arkadaşlar fiil değil mi? Fiil kökü. Görmekten görülmek. Ha, fiilmiş, bir daha fiil yapmış. Görülmekten görülesi. Ha hocam fiilden isim olmuş artık. Görülesi mek diyemeyeceğimize göre bu ek ne olmuş? Ne olmuş? Fiile gelmiş. İsim yapmış. O zaman fiilden isim yapan yapım eki. Yani sıkıntı yaşayanlar oluyor yani hocam ben isimden fiil nasıl söylüyorsunuz anlamıyorum ya da fiilden fiili fark edemiyorum falan. Mantık bu, bir öncesine bakıp okuyorsun. Yani hocam hadi bir daha bakalım. Türedi diyor. Şimdi kelime kökümüz tür. İsim eyvallah. Türemek fiil. O zaman isme gelmiş fiil yapmış değil mi? Bakın çok net görebiliyorsunuz. Ha sonrasında dı değil. Bu görülen geçmiş zaman eki. Bununla işimiz yok. Ne diyor bize? Yapım eklerinin görevlerini söyle. O zaman isimden fiil yapan yapım eki var. İçirdi. Bana diyor bu suyu içirdi. İçmek fiil kökü, içirmek de fiil. Ha fiile geliyor. Dikkat lütfen. Onu tekrar fiil yapıyor. Fiilden fiil yapan yapım eki var. Güzel, sağlam gidiyoruz İnşallah. Anlayarak gidiyoruz. Hadi hocam yavaş yavaş gidelim, tane tane gidelim de şu iğrenç kalemi bir değiştirelim ya. Şu ince uçlarla denesem nasıl olur acaba? Bir deneyelim. İnce uçla bir deneyelim. Bakalım nasıl bir görüntü çıkıyor ortaya. Evet, birikmiş kelimesindeyiz arkadaşlar. Lütfen dikkat. Kelimemizin kökü bir. Birden birikmek, sonrasında mışmış gelmiş. Çekim eki. Onunla işimiz yok arkadaşlar. Sanki böyle daha sade oldu değil mi? Güzel oldu. Hadi bununla devam edelim. Bir isim değil mi? İsim kökü eyvallah. Birikmek fiil. O zaman isimden fiil yapan yapım eki imiş bu. Eyvallah hocam. Tamamdır. Gülenler. Bakın kelime kökü gülmek arkadaşlar değil mi? Herkes bunu fark ediyor. Çok bariz bir fiil kökü. Tamam. Gülen diyor. Gülenmek olmayacağına göre An, en fiile geldi. İsim yaptı. Larlerle işimiz yok. Çekim eki. Tamam, onları yazmıyorum o yüzden. Umutlu. Ha dur hocam. Ummak. Ummaktan umut. Umuttan umutlu. Dur. Burada şov başlar. Çünkü bir sürü yapım eki var. Hadi bakalım. Ummak dediğimiz şey fiil arkadaşlar. Umut. Makmek almıyor. Ha bu ek fiile geliyor. Onu isim yapıyor. Umut isim, umutlu da isim. Bu ek de isme gelmiş. Onu bir daha isim yapmış. Var mı soru işareti? Yok. Bence çok iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. İletkenlik. Ha iletmek tamamdır. İletmekten iletken, iletkenden iletkenlik. Şimdi iletmek fiil kökü biliyorsunuz tabii ki. İletken makmek almıyor. Fiilden isim yapmış bu. İletkenlik isimden isim yapmış. Gayet net değil mi? Evcilleşti diyor, bakın dikkat. Ev, evcil, eyvallah. Evcilleşmek, sonrasında çekim eki var, onunla işimiz yok. Ev isim kökü arkadaşlar, makmek almıyor. Evcil de makmek almıyor. O zaman isme gelmiş, onu tekrar isim yapmış. Evcilleşmek, isimleşmek diyorum. Evcilleşmek. Ha evcil isimken evcilleşmek makmek geliyor, fiil olmuş. İsme gelmiş, onu fiil yapmış. Gayet net, süper. Durgunluk kelimesine bakalım arkadaşlar. <clears throat> Durmak kelime kökü durgun. Ha durmak fiildi. Eyvallah hocam, anladım. Durgun isim. Demek ki bu fiilden isim yapan yapım eki almış. Gayet net. Vallahi bu kaleme bayıldım ben ya. Allah'tan birkaç tane almışım bak. Açık mavisi, koyu mavisi falan. Hatta mor değil mi? Birkaç rengini Allah'tan almışım. Güzel. Vallahi hoşuma gitti. Dur. Dur, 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 dur. Bununla biraz devam edelim bakalım neler olacak. Hem sayfayı da rahat kullanıyorsun. Güzel de yazıyorsun. Bakayım şey okunaklı en azından. Güzel yazıyorum demeyeyim de okunaklı diyeyim. Hiç de güzel yazmıyorum. Kısaldı. Kısmaktan kısa, kısalmak. Ha ondan sonra dığı değil. Çekim eki, onunla işimiz yok. Kısmak fiil kökü eyvallah. Kısmaktan kısa fiilden isim değil mi? Makmek almıyor. Sonra kısalmak. İsme gelmiş, onu fiil yapmış. Oba çok güzel yapım ekleri var arkadaşlar. Kesinlikle cebe koymalısınız. Yani videoyu durdurup önceden de bakabilirsiniz. Mesela bu sayfa için, şu sayfa için yapabilirsiniz. Çünkü biraz... Haydi devam edelim arkadaşlar. Bakalım kökü, eki hangi görevde kullanıyorlar, ne yapıyorlar? Haydi hocam devam. Eşelediler diyor. Kelime kökümüz eşmek tabii ki değil mi? Eşmekten eşelemek, sonrasında dı di görülen geçmiş zaman eki ve şahıs eki var. Bunlarla işimiz yok. Eşmek fiil kökü. Eyvallah hocam, çok güzel. Eşelemek de fiil yapıyor. Ha fiile gelmiş, bir daha fiil yapmış. Bir yapım eki mevcut hocam. Çok iyi. Yedişer kelimesine bakalım arkadaşlar. Yedi kelime kökü şüphesiz ki. Eyvallah. Şarşer buradaki şey kaynaştırma. Neyse ses olaylarına girmeyelim. 7 isim kökü tabii ki isim yazdım. Yedişer isimden isim yapan yapım eki. Eyvallah, ikisi de yerinde. Bakımsız. Bakın dikkat. Kelime kökümüz bakmak. Fiil kökü değil mi? Buraya kadar sıkıntımız yok. Sonra bakım. Bakmaktan bakım isim olmuş. Ha fiile gelmiş, isim yapmış. Sonrasında bakımsız. Bu da isme gelmiş. Tekrar isim yapmış. Eyvallah.
Garipsedi diyor arkadaşlar. Lütfen dikkat. Garip kelime kökü, garipsemek, sonrasında dı gelmiş, çekim eki gelmiş. Onunla işimiz yok arkadaşlar. Yapım eklerinin görevlerini buluyoruz çünkü. Garip isim kökü, eyvallah, garipsemek isimden fiil yapıyor. Çünkü makmek alabiliyor artık. Lütfen ayrıntılara dikkat. Kaygan diyoruz. Kelime kökümüz tabii ki kaymak. Fiil kökü, eyvallah hocam. Sonrasında kaygan, kayganmak diyemeyeceğimize göre fiile gelmiş, isim yapmış. Kumsallar diyor, bismillah. Kumsalın kökü tabii ki kum, kumdan kumsal. Sonrasında çokluk eki var, bununla işimiz yok. Kum isim arkadaşlar, isim kökü. Kumsal da isim. O zaman bu isme gelmiş bu ek. İsimden isim yapmış, bu kadar basit. Satıcı, satmak kelime kökü, fiil kökü arkadaşlar. Fiil, satıcı, ıcı, ici. Ha, fiilden isim yapan yapım eki, eyvallah. Tiksiz kalmasın hocam, herkese tik atmış olalım. Devam edelim. Yine ekine kökünü ayıralım. Yapım eklerinin görevlerini söyleyelim. Bomba gibi devam edelim. Yalnız arkaya yaslanma şartıyla hocam. Hadi devam edelim. Atılgan, oba. Atmaktan atılmak, eyvallah. Sonrasında atılgan. Lütfen dikkat arkadaşlar. Atmak fiil kökü, çok iyi biliyorsunuz. Atılmak yine çok iyi yaptığınıza eminim. Fiilden fiil. Sonrasında fiilden isim. Ha, ben bu gangeni bir yerden hatırlıyorum ya. Az önceki kayganın ganı değil mi bu? Değil mi? Fiile geldi, isim yaptı. Bakın aynı eki gördük burada yine. İkiledi. Hadi ikile buradan falan deriz. Biraz argo bir ifade değil mi? İkilemek çok hoş bir ifade değil. İkiden ikilemek. İki isim kökü iken arkadaşlar. Dikkat. İsimden fiil yapan bir yapım eki gelmiş. Eyvallah. Düzeldi. Düz kelime kökü değil mi? Düz. Düzden düzelmek. Düz isim köküyken arkadaşlar düzelmek fiil olmuş. Demek ki bu ek isme gelmiş, ismi fiil yapmış. Adım kadar eminim arkadaşlar, artık ciddi anlamda yol aldınız. Kesinlikle bazı noktalar oturdu. Ya en azından kök bulmada, yani ben bir kökü 2 dediğim zaman atmak dedim, ne alaka hocam demediğinizi adım gibi biliyorum. Ya bence burada çok ciddi yol aldınız. Uygulamalarla birlikte, bu uygulamalarla özellikle fasikülü de eklediğimizde inanılmaz yol aldığınızı düşünüyorum. Gerçekten içim çok rahat bir şekilde anlatıyorum. İnşallah öyledir. Bakalım. Ne diyor? Taşlamış. Taşladı diyor. Geleni gideni taşladı hocam diyor. Taştan taşlamak. O da zaten duyulan geçmiş zaman eki, bununla işimiz yok kip ekiyle. Taş isim kökü arkadaşlar. Aman dikkat. Taşlamak fiil. O zaman isimden fiil yapan yapım eki gelmiş. Ağlattı diyor arkadaşlar. Lütfen dikkat. Ağlamak kelime kökü. Ağlamaktan ağlatmak. Sonrasında görülen geçmiş zaman eki var. Onunla işimiz yok. Ağlamak fiil kökü. Eyvallah hocam. Ağlatmak da fiilden fiil yapan yapım ekidir. Eyvallah. Tepelemiş diyor. Lütfen dikkat. Tepmek kelime kökü. Tepelemek. Ha, tepmek fiil, eyvallah. Tepelemek yine fiil. Fiilden fiil yapan yapım eki almış. Bakın bu ala elenin her halini gördünüz. Mesela kovalamak değil mi?
Kovmaktan kovalamak, eşmekten eşelemek, tepmekten tepelemek, silkmekten silkelemek, değil mi? Bakın dikkat, çok çok önemli bunlar arkadaşlar. Allah elenin neredeyse görmediğiniz örneği kalmadı. Çok çok önemli. Peki düşürdü. Hemen ona bakalım. Düşmek arkadaşlar fiil kökü, düşürmek, aman dikkat. Yine fiil. Demek ki fiil, şöyle bir yazayım ben. Fiile gelmiş. Onu tekrar fiil yapmış. Var mı arkasında hocam uygulama? <laughs> Biter mi ya? Biter mi Allah aşkına hocam? Bu soru yanlış bir soru. Bu soru yanlış. Devam. İyileşti. Bu arada bir şey itiraf edeyim. Valla bitti sandım ben orada. <laughs> Onu da itiraf edeyim yani. Dedim bitti yani. Düşürdü örneğiyle birlikte bence son verdik dedim ama ben bu kadar örnek koydum, ben de tahmin etmemiştim. İyileşti, bunu da itiraf edelim. İyileşti. Şimdi iyi sözcüğü isim kökü hocam. Eyvallah. İyilemek diye bir kelime yok. İyileşmek var. O zaman İsme gelmiş, fiil yapmış. Buradaki t değil zaten görülen geçmiş zaman eki işimiz yok. Sözlü, bakın dikkat, bugün sözlümüz var hocam. Söz isim kökü, eyvallah. Sözlü isimden isim ya da sözlüm falan deriz, o benim sözlüm, o tarz ifadeler. Neyse devam. Anlayış kelimesi, anlamak kelime kökü, anlamaktan anlayış. İş iş geliyor. Aslında şöyle yazmak daha doğru. Yani Y kaynaştırma ünsüzü böyle yazmak daha mantıklı. Anlamak fiil kökü. Çok önemli değil nasıl yazdınız. Fiilden isim yapan yapım eki, anlayın yeterli arkadaşlar. Hiç sorun değil nasıl yaptınız. Devam. Tiyatrocu diyor. Lütfen dikkat. Tiyatro kelime kökü. Tiyatrocu. Eyvallah hocam. Tiyatro isim iken tiyatrocu da isim, isme gelmiş ve ismi tekrar isim yapmış bir yapım eki c, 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 c eki. Eyvallah hocam. Yudum kelimesine baktığımız zamansa yutmak değil mi? Yutmaktan yudum. Yutmak fiil kökü tartışmasız. Yutmaktan yudum, yani fiilden isim yapan yapım eki mevcut. Kırgın diyor arkadaşlar, lütfen dikkat. Kırmak kelime kökü kırgın. Fiil tabii ki kırmak. Eyvallah hocam. Kırgın fiilden İsim yapan yapım eki, çünkü kırgınmak diyemeyeceğimize göre isim olmuş. Doğu, doğmaktan doğu. Ha tamamdır, batmaktan batı gibi hatırlayacaksınız kök videosunda, zor köklerde sanki söylemiştik. Doğmak fiil kökü iken doğu fiilden isim yapan yapım ekidir. Şükürler olsun bitti. <laughs> Şükürler olsun. Bir bakayım dur. Aman dikkat, masaya falan yazmış olabilirim. Devam ediyor olabilir. Burada garantiye almış olalım. Peki hocam neyi bitirdik? Tabii ki yapım eklerinin görevi konusunu tam anlamıyla bitirmiş olduk. Bitmiyor hocam tabii ki uygulamalar. Uygulama 3'ü göreceksiniz. Onu da gün içinde atacağım. İnşallah onu da izlersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.